Oo, hava da soğukmuş. Umarım otobüs çabuk gelir. Yağmur mu? Buna hazırlıklı değilim ama. Selam, ben Matt. Şemsiyemi paylaşmak ister misin? Harika olur, teşekkürler. Aman tanrım, nasıl değiştim ben böyle? Gerçekten de gidelim mi? Hadi gidelim. Ah, rüya görüyormuşum. Ama yağmur gerçek. Ah, bu rüyamdaki Matt. Hey. Ah, buraya geliyor. Ay, iyi ki şemsiyen yanında. Harika, hadi gidelim. Bu kadar popüler olmak hoş olmalı. Ah, hayır, ay, sırılsıklam olacağım. Şuraya birkaç çizgi daha. <laughs> Çok komik. Ah, selam millet. Amanın, bu Kate şansa bak. Sanki pis kokuyu çağırmışız gibi. <laughs> Evet, burası kötü kokuyor. <laughs> Anlamadı. <laughs> Kate, daha önce hiç böyle bir şey gördün mü? Al, bu senin için. Bolca kullanmaktan çekinme. Ee, şey, teşekkürler sanırım. Kate, koltuk altlarına sık. <laughs> Hadi derse gidelim. Hey, aynadaki de ne? Koklarca Kate mi? Ne? Kötü mü kokuyorum? Ben bir koku almıyorum. Şunu sileyim en iyisi. Pekala, bluzumun koluyla deneyeyim. Çıkmıyor. Yapabileceğim bir şey olmalı. Belki su işe yarar. Of, aptal musluk hiç çalışmaz bunlarda. İşe yaramıyor. Of, şimdi herkes bunu görecek. Al sana aynadaki pis yazı. Seni görmeye bile dayanamıyorum. Hey, bir dakika, çıkıyor. Deodorant mı çıkardı? Tekrar deneyeyim. Deodorant çıkarmış, mürekkep hemen çıktı. İzi bile kalmadı. Harika, kriz önlendi. Ama aslında kendi eserimi oluştursam iyi olur. Keçeli kalemimi çıkarayım. İsmimi tekrar buraya yazayım. Oldu. Bence çok daha güzel oldu.
Bunca çalışma beni susattı. Şu iyi gider. Ay, bu şişe niye açılmıyor? Şimdi susuzluğumu nasıl gidereceğim? Hey, Jennifer. Ah, ne istiyorsun? Bunu açamıyorum. Sen bir dener misin? Ee, iğrenç. Benden uzak tut şunu. Aa, pardon. Hey Kate, ver ben açayım. Gerçekten mi? Aman tanrım, teşekkürler. Al bakalım. Çok teşekkürler Matt. Çok teşekkür ederim Matt. Hmm, tam da buna ihtiyacım varmış. Ona yardım ettiğine inanamıyorum. Şuna bak nasıl içiyor. Bir dakika. Bu bana harika bir fikir verdi. Oh, çok iyiydi. Şişeyi atayım en iyisi. Fırsat bu fırsat. Telefonumu hazır edeyim. Harika. Çok iyi yakaladım. İşte oldu. Evet, harika olacak. Şunu biraz değiştirelim. Evet, harika. Bitti. Şimdi herkese göndereyim. Alan var mı? Aa, mesaj gelmiş. Aa, zavallı Kate. Hey, bu da ne? Aman tanrım, bu Kate. Bak orada. Ha? Neler oluyor? Neden herkes bana gülüyor? Telefonuna baksana Kate. Telefonumda ne varmış? Bir video. Aa, bu benim. Ne? Ben onu çöpten almadım ki. Onu çöpe attım. Video tersine oynatılmış. Herkes çöp yediğimi sanıyor. Ah, evet, haklısın. Gerçekten komikmiş. Pekala, giysilerimi giydim. Ayakkabılarımı da şuraya koyayım. Bu spor giysimi çok seviyorum. Aa, selam Jennifer. Selam. Kate mi? Neyse adın.
Bir dakika, şunlar da ne? Olamaz, ayakkabıları benimle aynı. Bunlardan sadece bende vardı. Yapabileceğim bir şeyler olmalı. Evet, bu işe yarar. Gizlice yaklaşayım. Ayakkabıları kaptım, şimdi saklayayım. Şuraya attım. Gör gününü kopyacı Kate. Hey, ayakkabılarım nerede? Şuradalardı. Jennifer, ayakkabılarımı ne yaptın? Hep bana kötülük ediyor. Ne yapacağım ben şimdi? Spor salonuna yalın ayak gidemem ki. Hey, şu balonlar bana iyi bir fikir verdi. Gel bakayım balon. Pekala, başka ne olabilir? Benden daha iyi değilsin Jen. Ayakkabı sorunumu çözme zamanı. Yere koyup üzerine basıyorum. Bütün hava boşalınca şu kısmı içine sokuyorum. Güzel, sıra öbüründe. Ve bitti. Sanki babet giymişim gibi görünüyor. Tamam, şimdi spor salonuna gitmeye hazırım işte. Kate ne giymiş öyle? Aman tanrım, ayağındakiler ne öyle? <laughs> Sanırım balon. <laughs> Bu bütün gün gördüğüm <laughs> en komik şey. İstediğiniz kadar gülün, umurumda değil. Buraya spor için geldim, hava atmak için değil. Selam Matt, yeni bilekliğin bu mu? Sana çok yakışmış, bayağı sıkı çalışıyorsun. Şunun birkaç resmini çekeyim. Ee, Kate ne yapıyor orada? Matt'in resimlerini mi çekiyor? Oo, kendini kurnaz sanıyor. Ver bakayım şunu bana. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ah, hayır, ona gösterecek. Matt, bak Kate telefonuyla ne yapıyormuş. Bir dakika, bu da ne? Selfie mi? Ah, neyse yanlışlıkla çektiğim selfie beni kurtardı. Jennifer, ne olmuş yani anlamadım. Ayrıca Kate'e telefonunu versen mi artık? Of, peki. Al telefonunu Kate.
Jennifer bana karşı hep böyle kötü. Ama bu sefer haklıydı. Yine de bu benim küçük sırrım olacak. Sanki telefonuyla senin resimlerini çekiyor gibi görünüyordu. Jen, yeter artık, gidip onunla konuşacağım. Hey Kate, Jen telefonunu aldığı için üzgünüm. Benim resimlerimi çektiğini sanmış. Hah, benim resimlerimi çekiyormuşsun. Ah, biliyorum, çok üzgünüm. Ah, sorun değil, bak gerçekten. Dur sana bir şey göstereceğim. Bu da benim telefonumun duvar kağıdı. Oh, bu benim. Senin telefonunda hem de. Aman tanrım, burası sıcak mı oldu ne? Ah, zil çaldı. Spor dersi bitti. Sınıfa kadar birlikte gidelim mi? Evet, harika olur. Şimdi ne oldu yani? Bu haksızlık. Bugünden nefret ediyorum. Kate'in mi yoksa Jennifer'ın yerinde mi olmak isterdin? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için one two three Go School YouTube kanalına abone olmayı unutma.